Maşuğun halini bilmez bigane. Sinmeden oturur sineye dane. İçine kapılır kızılca hane. Aşk girdabıdır bu ilk çilehane. Bülbüldür şakır hep sunmaz bahane. Gülden ayrı düşse olur virane. Cahilin duyduğu aynı terane. Aşk hitabıdır bu dilde virdane. Halede kor olur kaçmaz pervane. Ha uçuşup durur deli divane. Gözler ki yüreği delen cephane. Aşk şarabıdır bu satmaz meyhane. Vuslatın yolunda engel bin tane. Dağları delmeyi bilmez zamane. Çöllerin Mecnun'u olmuş efsane. Aşk turabıdır bu son fakirhane.